Selam herkese. Şimdi sizlerle geçtiğimiz sene benim hayatımı çok olumlu yönde değiştiren, bana çok katkılar sağlamış olan bir yöntemi paylaşmak istiyorum. Çünkü bazen küçük bir yöntemle hayatımızı iyi anlamda çok değiştirebiliyoruz. Çok da büyük şeylere gerek yok bazen. Ben geçen sene bunu gördüm. Şimdi öncelikle bir kağıt alıp, bu bir A dört kağıdı olabilir. Kağıdı yatay tutup ortadan ikiye bölüyorsunuz. Sol tarafına artık iki bin yirmi beş yılı itibariyle hayatınızda olmasını istemediğiniz, bırakmak istediğiniz şeyleri alt alta yazıyorsunuz. Bu bir duygu olabilir, bir bağımlılık olabilir, bir alışkanlık olabilir, size iyi gelmeyen veya bir insan olabilir, bir kavram olabilir, bir obje olabilir. Bütün bunları yazdıktan sonra sağ tarafına da hayatınızda kalmasını istediğiniz veya hayatınıza eklemek istediğiniz şeyleri alt alta yazıyorsunuz. Yine bu bir duygu, bir kavram, bir insan, bir alışkanlık, her şey olabilir. Günün sonunda listeler bittiğinde sağdaki listeye bakarak buradan alışkanlıklar türetiyorsunuz. Biraz açalım konuyu. Geçtiğimiz sene listelerimizi yaptık. En yakın dostlarımdan biriyle oturduk bir gece sabaha kadar. Bu alışkanlıklardan bize iyi gelenleri alt alta yazmaya başladık. Örneğin pilates yapmak, örneğin yoga yapmak veya kitap okumak veya um, glutensiz beslenmek, şeker tüketmemek gibi alt alta kırk adet e, şey yazdık. Sonra bunları elimine ettik. otuza, sonra yirmiye indirdik. Baktık ki eğer biz bu yirmi veya sizin için bu on da olabilir, hatta beş de olabilir. Bu şeyleri her gün yaparsanız hem enerjiniz yükselecek, frekansınız artacak, kendinizi iyi hissedeceksiniz ve yaşam coşkunuz yükselecek, yaşama sevinciniz artacak. Bu alışkanlıkları veya konuları, kavramları bir Excel listesi haline getirdik. Yani Excel'de açtık. Üste kutucuklara yatay olarak bunları yazdık teker teker. Sol tarafta da birden yirmi bire kadar numaralar var. birden yirmi bire kadar olan günleri temsil ediyor. Bunları yirmi bir gün boyunca yapmaya birbirimize taahhüt verdik. Bir süre sonra çalışmaya başladık. Yani birinci gün o listede yukarıda Excel'de yer alan bütün alışkanlıkları o gün yapmaya niyet ettik. yüzde yüz bazen yapamadık. Bir iki tanesi eksik kaldı. Çünkü biz biraz elimizi korkak alıştırmadan yirmi tane şey yapmaya niyet etmiştik. Bazen on beş tane yaptık. Bazen yirmisi birden oldu. Bazen kitap okuyamadık ama bazen iki katı kitap okuduk gibi.
yirmi bir gün boyunca benim de onun da hayatında çok önemli ve iyi gelişmeler oldu. Daha önce olması uzun sürmüş olan birçok konu çok hızlıca hayatımızda hallolmaya başladı. Sizlere tavsiyem, bu çalışmayı lütfen yapın. Yarın pazar günü mesela bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir şekilde listelerinizi oluşturun, alışkanlıkları veya kavramları ortaya çıkarın. Küçük bir Excel'le veya istemezseniz kağıda bile yazabilirsiniz. yirmi bir günlük bir, e, takvim oluşturun kendinize ve sonrasında bir Ocak'ta veya istemezseniz iki Ocak'ta, bir Ocak çünkü biraz dinlenme günü oluyor, iki Ocak'ta başlamaya niyet edin. Ve görün bakalım hayatınızda neler neler olacak. Bu benim, e, Feng Shui ile ilgili olmayan videom. Daha sonra Feng Shui ile ilgili videolar çekeceğim size. Çünkü danışanlarım çok istiyor Feng Shui ile ilgili ne yapalım yeni yılda diye. Onları ayrı yayınlayacağım. Ama bunu çok istedim paylaşmayı çünkü bana çok iyi gelen bir çalışma oldu bu. Umarım size de çok iyi gelir. Çok sevgiler.